Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda moleküllerimizin polarlığını ve apolarlığından bahsetmeye, moleküllerimizin Lewis yapısını çizmeye devam edeceğiz. Şimdi hemen bakalım, azot molekülünden bahsediyoruz. Azot 7. Hemen değerlik elektron sayısına bakalım. Atom numarası 7 olduğuna göre 2 ve 5 şeklinde olacak. Son yörüngesindeki elektron sayısı bize değerlik elektron sayısını veriyordu. Öyleyse azotun simgesinin etrafına 5 tane değerlik elektronunu yerleştirelim. Ne yapıyorduk? 4 bir tarafına öncelikle birer tane, daha sonra ikincileri olmak koşuluyla elektronumuzu yerleştiriyorduk. Şimdi azot kendisi gibi farklı bir azot atomu ile beraber bağ oluşturacak ve bir tane azot atomu 3 tane bağ yapar. Öyleyse ne olacak? Şuradaki bağ yapma yeteneğine sahip olan yalnız elektronları aynı tarafa doğru gelecekler. Yani şuradaki ortaklanmamış elektron çiftini şuraya alayım. Şuradaki bağlanmaya katılacak olan elektron çiftleri de şu şekilde aynı tarafa doğru geldiler. Aynı şekilde olan ikinci azotumu da çizeyim. Bu da yine aynı şekilde yalnız elektronları aynı tarafa toplandı. Ortaklanmamış elektron çifti de burada bulunuyor. Daha sonrasında iki elektron ortaklaşa kullanılarak bir bağ oluşturmuş oldu. Şu şekilde bağ oluşturmuş olduk. Ne oldu? Şöyle baktığımız zaman bir tane azot, 3, 6, 8 tane elektronu var. Oktet kuralına uymuş oldu. Kararlı soygaz elektron düzenine benzedi. Diğer azot atomuna bakacak olursak o da aynı şekilde 8 tane elektronu var. Kararlı soygaz elektron düzenine benzemiş oldu. Yani bizim azot atomlarımız arasında üçlü bağ bulunan bir yapıdan bahsediyoruz. Şu şekilde. Aynı atomlar arasında olduğuna göre şuradaki oluşan bağlarımız nedir? Apolar kovalent bağdır.
Molekül için bir polarlık apolarlıktan bahsedecek olursak eğer nedir? İki atomlu bir yapıysa zaten molekülümüzde neydi? Bağın karakterini taşıyordu. O yüzden burada molekülümüzün de apolar bir molekül olduğunu söyleyebiliriz. Evet, devam edelim. Bir diğer yapımız su molekülü. Artık iki tane farklı atomun bulunduğu bir yapıdan bahsediyoruz. Aynı mantıkla ilerliyoruz. Oksijen 8, değerlik elektron sayısı hemen şurada bulalım. Ne olacak? 2, 6 şeklinde olacak. 6 tane değerlik elektronu var. Dört bir tarafına öncelikle birer tane, daha sonra ikincileri olmak koşulu ile elektronlarımı yerleştiriyorum. Şöyle sırasıyla yerleştirmiş oldum. Bu elektronu buraya değil de şuraya koysanız da yine aynı şey olmuş olacak. Herhangi bir farklılığı yok. Hidrojen zaten 1'di. Bir tane değerlik elektronu var. Bir elektronu ile beraber şuraya gelecek, yerleşecek. Aynı şekilde bir elektronu ile beraber bu tarafa gelmiş, yerleşmiş oldum. İki elektron ortaklaşa kullanıldı, bir bağ oluşturdu şeklinde bu şekilde su molekülümüzü yazmış olduk. Nedir? Farklı ametal atomları arasında gerçekleştiği için bağlarımızın polar kovalent bağ olduğunu söyleriz. Şimdi burada molekülümüzün polarlığı ve apolarlığı hakkında ne söyleyeceğiz? Şimdi buraya dikkatle bakalım. Küçük olan bu tarz moleküllerde kısa bir yol vardır. Merkez atom, yani daha fazla bağ yapan atom, bağlanmaya katılmayan elektron çifti var ise, yani şuradaki gibi ortaklanmamış elektron çifti var ise bizim molekülümüz polar bir moleküldür. Ancak merkez atomun bağlanmaya katılmayan elektron çifti olmasaydı o zaman molekülümüzün apolar bir molekül olduğunu ifade ederdik. Hemen bakalım o zaman bor trihidrür dediğimiz bileşiğimize. Bor 5, Katman elektron dizilimi yaptık. 2, 3 konumunda. Değerlik elektron sayısı 3. 3 tane değerlik elektronunu birbirlerinden en uzak olabilecekleri şekilde yerleştiriyorum. Şimdi şöyle de yapabiliriz. Ne diyorduk? 4 bir tarafına öncelikle birer tane şeklinde ifade ediyorduk. 3 tane elektronum var. Şu şekilde yerleştirdim. Burası boşken 3 tane elektron şurada sıkışık bir şekilde bulunmazlar. Neden? Elektronlar eksi yüklüdür ve eksiler birbirlerini itecekler ve birbirlerinden en uzak konumlanacakları hali benimseyeceklerdir. Şurada bir hidrojenim var. Yine aynı şekilde şurada da bir hidrojen daha. Bir hidrojen daha. Ve ne oldu? Şunlar artık ortaklaşa kullanılarak birer bağ oluşturmuş oldu. Farklı ametal atomları farklı elementler arasında gerçekleştiği için bağımız polar kovalent bağdır. Ancak merkez atomun bağlanmaya katılmayan elektron çifti olmadığına göre molekülümüz apolar bir moleküldür. Hemen benzer bir yapı. Bakın bor trihidrür XH3 yapısında. Aynı şekilde XH3 yapısında ama farklı gruptalar. Borumuzun 3A grubu elementiydi. Değerlik elektron sayısı 3'tü. Ancak amonyaktaki azotumuz 7, 2 ve 5 şeklinde olacak. Değerlik elektron sayısı 5. Öyleyse 5 tane elektronu hemen etrafına yerleştirdim. Öncelikle birer tane, daha sonra ikincileri olmak koşulu ile yerleştiriyorduk. Daha sonrasında bir tane elektronu ile beraber bir hidrojen geldi, bir bağ oluşturdu. Aynı şekilde hidrojen geldi, bağ oluşturdu. Farklı ametal atomları arasında gerçekleştiği için bağımız polar kovalent bağdır.
Ancak moleküle baktığımız zaman merkez atomda, azotta bağlanmaya katılmayan elektron çifti olduğu için molekülümüz polar bir moleküldür. Şimdi bor trihidrürle kıyaslayalım. Bağımız polar kovalent ancak molekülümüz apolar. Burada polar kovalent ancak molekülümüzün polar olduğunu görmekteyiz. Evet, metan yapısı karbon 6. Yine aynı şekilde Lewis yapımızı çizeceğiz. Değerlik elektron sayısı 4. Karbonun etrafına 4 tane değerlik elektron sayısını yerleştirdik. Daha sonra hidrojenimiz var. Hidrojenimizin elektronu, değerlik elektronu 1. Zaten toplamda bir tane elektronu var. Öyleyse karbonun birer elektronları ile beraber ortaklaşa kullanılarak bir bağ oluşturmuş oldular. Farklı ametal atomları arasında bağ oluştuğuna göre bağımızın polar kovalent bağ olduğunu görüyoruz. Ancak molekülüme baktığım zaman merkez atom, yani fazla bağ yapan atom, yani karbon, bağlanmaya katılmayan elektron çifti olmadığına göre apolar bir molekül olduğunu gözlemleriz. Evet gençler, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.